Merhabalar efendim, Mütevazı Lezzetler Mutfağı'na hoş geldiniz. Bu bölümümüzde UNESCO Kültür Mirası'nın soyut listesinde yer alan Türk kahvesinin tarifini paylaşacağız. Ama isterseniz önce malzemelere bir göz atalım. Bir kahve kaşığı çekilmiş Türk kahvesi, bir kahve kaşığı toz şeker ve bir kahve fincanı soğuk su. Hadi artık şu meşhur Türk kahvesini pişirelim. İlk işlem olarak bir kahve fincanı soğuk suyu tercihen bakır bir cezveye bırakıyoruz. Kahve kaşığı tabir ettiğimiz bu kaşıkla tepeleme olarak üzerine kahveyi bırakıyoruz. Biz orta şekerli yapıyoruz. Bu da şöyle silme bir kahve kaşığı toz şeker. Özellikle toz şeker kullanılıyor. Ocağımızın en küçük gözünü kısa getiriyoruz ve cezvemizi yerleştiriyoruz. Sadece 3 kere karıştırıyoruz. Yemek yapar gibi sürekli karıştırmıyoruz. Şimdi kabarmasını bekliyoruz. Evet, kabarmaya başladı. Biraz daha kabaracak. Şimdi yarısını fincana boşaltıyorum. Tekrar ateşin üzerine yerleştiriyorum. Tekrar kabarmasını bekliyorum. Kapatıyoruz. Üzerine ilave ediyoruz. Tatlı bir şeylerle geleneksel olarak lokumla sevdiklerimize ikram ediyoruz ve hatırını 40 yıl hatırlıyoruz. Mütevazı Lezzetler Mutfağı'nda bu bölümde şöhreti ülkemizin sınırlarına taşan fakat ülkemizde yetişmeyen bir ürünün içeceğini hazırladık. Türk kahvesinin yapımını öğrendik. En kısa sürede denemenizi ve bizleri hatırlamanızı rica ederim efendim. Hoşça kalın.